Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Beyzanur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yeni bir video çekmeye sonunda karar verdim. Sonunda kalktım ve video çekmeye karar verdim. İlk önce neden bu kadar uzun süredir yok olduğumu anlatacağım. Birkaç haftadır hastaydım. Bir türlü iyileşemedim çünkü sürekli dışarı çıkmam gerekti. Hani bir işim vardı sürekli, hani derslerim olsun başka bir şey, sürekli okula gitmem gerekti. Okullar tatil olduğunda da hastalığım devam etti. Hastalığımın üstüne bir de cilt problemi yaşadım. Yine kamera karşısına geçemedim. Hastalığımda iki üç gün önce iyi, yani düzeldim artık. Sesim düzeldi. Mutluyum <laughs> sonunda. Ve ben de sonunda bu videoyu bayağıdır çekmek istiyordum ve bu videoyu çekmekle kar- çekmeye karar kıldım. Özlemişim ya gerçekten böyle kamera karşısına geçmeyi. Bu arada ojelerimin kusura bakmayın, özellikle şu, şu yarısı gitmiş. Silemedim bunları, sileceğim hemen. <laughs> Hemen sileceğim bu videodan sonra. Çok çok e, bunu ders çalışmam falan gerekiyor. Ondan önce hemen bir video çekmek istedim. O yüzden hemen böyle bir şey yapayım dedim. E, neyse. Bundan bahsettiğime göre bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu videomun başlığı da Instagram alışverişim veya internet alışverişim olarak geçecek. Ama bunları Instagram'dan yaptım. Çok fazla bir parça yok. Bunu biliyorum çünkü hani bazılarını hediye olarak verdim falan filan. Ee, ama sırf sizin şu Instagram siteleri, Instagram hesaplarından yaptığınız alışveriş hakkında konuşmak için bu videoyu çekmek istedim. Ne kadar parça olursa olsun. Bir de e, aldığım takıları size göstermek istiyorum. Hani internette olup da benim başka yerlerde bulduğum ve size de önerebileceğim yerleri size söylemek istiyorum. Bunları da belirttiğimize göre yaptığım alışverişi hangi Instagram sitelerinden yaptığımı söyleyeceğim. Bir Bitbutik'ten yaptım. Bitbutik zaten popüler bir site. Bir de Ola Fashion diye bir yer. Zaten çok hani popüler hesaplarda, hani kızlar sitesi falan böyle hani hesaplar olsun. Orada reklamı yapılan bir site ama ben onu kendim keşfettim ve bununla ilgili Ola Fashion, Kırmızı Butiks diye bir, hepsini zaten ekrana yazacağım. Alt açıklama kutucuğuna da bunların linklerini koyacağım. Alışveriş yaptığım yerleri. Bunların ikisi aynı. Ben bunu fark ettim. Bunlar Insta storylerine aynı e, neyi diyeyim, tweet'i koymuşlardı ve aynı indirimi yazmışlardı. Ben de baktım, dedim ki aynı yer demek ki burası. Gittim sordum ve kesinlikle iki Instagram hesabı da aynı butik. Bunu size belirtmek istiyorum. Bu size bir ipucu olur umarım. Çünkü çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Çok memnun kaldım. İlk ben ürünleri göstereyim bence, ondan sonra konuşayım. Çünkü az ürün olsa da çok konuşacağım bir şey var.
O zaman videoya geçiyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şöyle bir boşluk bıraktım yanıma ki aldığım iki kıyafet, sadece iki tane kıyafet yani parçası aldım. Diğerleri hep aksesuar. Bunu belirtmek istiyorum çünkü hani internete ben önce güvenemiyordum. Başka olaylar yaşadım internetle ilgili. O yüzden güvenemiyordum ve sonunda güvenebileceğim bir site buldum. Ve hani yine tekrar güvenemediğim bir olay daha oldu. Bunu da video içerisinde size anlatacağım. İlk olarak Ola Fashion'dan aldığım iki parça ürün var ve gerçekten çok memnun kaldım. Ben hiç internetten kıyafet alışverişi yapmamıştım. Şu zamana kadar durun önünü gösteriyorum. Önü şöyle. Bu şekilde hani geniş. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Geniş, böyle çok rahat, aşırı kadife bordo bir sivit. Zaten şu an satılıyor, hala var olduğunu biliyorum. Sitede sürekli bunu öne çıkarıyorlar. Çok satılan bir sivit. Sivit mi deniyor? Boğaz, yarım boğaz, yarım, yarım balıkçı diyelim buna biz. Buna gerçekten çok bayıldım. Çok aşırı güzel, aşırı rahat ve çok kolay kombinlenebiliyor. Üstüne e, siyah bir takıyla kombinlenebiliyor. Altını siyah veya kot renginde giyerseniz yine çok yakışacak. Ve hani kot ceketin üstüne çok rahat oluyor mesela. Diyeyim size böyle hani bu kalın ve kış ayları için muhteşem. Gerçekten buna bayıldım. Hani kolu birazcık kısa, burası bol duruyor şu şekilde. Zaten e, internet sitesini falan aşağıya koyacağım. Orada bir sürü kişinin üzerinde olduğu şekilde gösteriyorlar. O yüzden kendi üzerimde gösterme gereği duymadım. Ben small'u aldım ve small gayet büyük böyle. Çok rahat. Gerçekten bayıldım ve ben kışın zaten böyle geniş şeyler giymeyi çok seviyorum. Ee, o yüzden bunu size gerçekten çok öneririm ve bu internet sitesi hakkında söylemek istediğim, ben şunu bir bırakayım çünkü bununla gerçekten aşk yaşadım. Bunu bayağı uzun bir süre giydim. Yani sürekli giydim, sürekli giydim. Hani farklı ortamlara giriyorum. Görmüyor insanlar sonuçta, tekrar tekrar giy- giydim. Şimdi size bu alışveriş yaptım. İnternet sitesi yok. Instagram butiği. Bunların İstanbul'da bir butiği var. Mecidiyeköy'de miydi? Öyle bir şey. Zaten gelince bütün bilgileri orada biyolarında yazıyorlar. İki günde mi, üç günde mi ne geldi? Aşırı hızlı geldi birincisi. Çok beğendim bu özelliklerini, çok hızlı geldi. İkinci olarak istediğim bedenler geldi. Çok güzel paketlenmişti. Bedenleri tamdı, kıyafetler tam istediğim gibi üzerime oldu. Gerçekten bu beni çok memnun etti. Ve siteye bayıldım. Yani direkt size cevap veriyorlar. Ve hani böyle iki yüz otuz bin mi ne takipçileri olmasına rağmen WhatsApp'tan yazıyorsunuz. WhatsApp'tan ürün şeyi soruyorsunuz, S S alıyorsunuz orada beğendiğiniz kıyafeti.
Soruyorsunuz var mı diye, varsa bedenini soruyorlar, adresinizi alıyorlar ve size hani mesaj geliyor falan yani. Mesela Aras Kargo ile gönderiyorlar. Aras Kargo da evimin yanı yani çok çok rahat oldu ve çok çok beğendim. Kesinlikle size öneriyorum. Bana geldi yani. İlk alışverişim tamam ve ben buradan alışveriş yapmaya kesinlikle devam edeceğim. Çok beğendim, çok teşekkür ederim. Benim hani şu internete e, güvenim kırılmıştı. Demin az sonra ona geçeceğim. Az sonra Beyza'dan falan diyormuşum. Ee, güvenim kırıldı ama şimdi gerçekten yerine geldi ve ikinci hemen çok beğendiğim ürüne geçiyorum. Bu Bershka'nın bir ürünüymüş ama orada satıyorlarmış. Herhalde hani sezonu geçti, oradan aldılar falan filan. Ben bunu çok beğenmiştim. Sonra bir baktım indirime girmiş. Hani bir gün sonra mı, iki gün sonra mı ne? Fark ettim ki indirime girmiş. Bu yetmiş lira mı neydi galiba? Ben bunu herhalde aynen kırk beş liraya aldım. Sadece kırk beş liraya almışım. Heh, o bordosuydu da otuz liraya aldım ve gerçekten diyorum site çok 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 ucuz. O Instagram. Niye site diyorsam? Instagram hesaplarındaki butik çok çok ucuz. yirmi beş liraya otuz liraya full tişörtler hepsi. Çok az, hani nadir yükseliyor ve her şey çok ucuz. Gerçekten çok ucuz ve sürekli indirim yapıyorlar. Hediye bir şeyler falan, tişörtler yolladı. Geçenlerde hediye tişört yolladılar falan. Gerçekten çok güzel. <laughs> Övüp bitiremedim. Bunu aldım. Buna gerçekten bayıldım. Bu bir ceket, böyle geniş kolları yine böyle ve e, Zara, Zara, Zara nereden çıktı? Bershka'nın. Ben yine small aldım <laughs> benim bedenime göre. Şöyle cekette cebi var ve ben oynaya oynaya şurasını mı birazcık hafiften şey yaptım. Onu annem dikecek zaten. O sorun bile değil yani, hiçbir şey değil. Kumaşı yine kadife, ben kadife tutkusu yine kırmızının bir tonu. Ya o bu arada bu kırmızı ne fark eder? Bunu da gerçekten çok bayıldım. Sürekli sürekli giyiyorum ve bu siyahın üzerine çok güzel oluyor. Kastamonu vlogunda giymiştim zaten. Çok bayıldım buna da yani. Buna da bir bakın isterseniz ama indirimi geçti büyük ihtimalle. Şu an yetmiş lira mı ne olması gerekiyor. Öyle bir şey. Ee, ama gerçekten çok güzel ve değer. Kesinlikle değer. Hani al, alın, çok güzel. Benim övmelerim bittiyse gömeceğim yere geçebiliriz. Şimdi Bitbutik'i çoğumuz biliyoruzdur. Instagram'da gerçekten popüler bir tane butik. Ve bunların internet sitesi de var. Vay canına. Muhteşemsiniz. Heh. Neyse. Şimdi ben buradan kalem kutu sipariş etmiştim. Matilda kolye sipariş etmiştim. Ee, üç tane cüzdan sipariş etmiştim. iki tane saat sipariş etmiştim. Buraya kadar tamam.
Fiyatları da normal, uygun fiyatlı şeyler. Ve ben bunları sipariş ettikten sonra hani WhatsApp'tan da yazdım siparişimi onayladınız mı falan filan. Zaten internet sitesinden kontrol edebiliyorsunuz ama hani ben güvenemiyordum zaten internetten yaptığım alışverişime. Ayrıyeten hani söyleme ihtiyacı duydum. Ve bilgilendirmeleri için beni yola çıktım mı falan filan diye mesaj gelmedi çünkü. Sonra geldi ama. Ondan sonra zaten Sürat Kargo'yu bulana kadar da canımız çıktı. Sürat Kargo ile yolladılar. O da evime yakınmış aslında. Neyse. Ben bunları sipariş ettim. Hayır, ve bana gelenleri size söylüyorum. Arkadaşıma bir tane cüzdan almıştım. O cüzdan yok dediler. Sadece bakın onu söylediler. Sadece onu söylediler. Ben dedim ki bununla değiştirebilir miyiz dedim. E, screenshot'ını attım. Daha gelmedi ürünler bana. E, değiştiremeyiz dediler ama yine de bunu yolladılar. Tamam. Ama e, ben bunu da sipariş ettim. Bu cüzdanı da. Bakın bu cüzdanlar gerçekten çok güzel. Ben bunları çok beğendim. Kesinlikle bunların hakkında bir şey söylemeyeceğim. Cüzdanlar çok güzel. Çok kaliteli. Bunu hiç açmadım. Çünkü çocuk şeyi yani. Bunu herhalde birine hediye ederim. Hiç açmadım, hiç kullanmadım. Aslında bunu da, şunu da hiç kullanmadım. Ama sadece paketi yırtıldı. Şu şekilde. Bu da iki tane daha cüzdan yolladılar. Bu cüzdanı ben istemedim ilk olarak. Bunu yollamayacaklarını söylemişlerdi. Bunu ben sipariş ettim. Ah düşme. Neyse. Bana arkadaşıma başka bir cüzdan verdim. Ay şeklinde, üzerinde desenleri var. Bir de kardeşime cüzdanı almıştı. Ee, ve ben e, ne diyeyim şimdi size? Kardeşim kısa cüzdan istedi. Bu şekilde ona uzun cüzdan yolladılar. Sonra arkadaşıma da şunların ikisini hediye yolladıklarını söylediler. Bu cüzdan ve bir tane daha arkadaşıma verdiğim cüzdan hediye yolladıklarını söylediler. Ama bende kalem kutu yok arkadaşlar. Kalem kutu yollamamışlar, getirmemişler. Hediye olduklarını iddia ediyorlar. <sighs> Sinirlenmeyeceğim. Kalem kutum yoktu. Kalem kutuyu çok beğenmiştim, çok istiyordum ve kalem kutum yoktu. Gerçekten üzüldüm bu konuda. Galiba bir şey daha yoktu ama ne olduğunu unuttum. Neyse işte e, uzun istediğim şeyleri kısa yollamışlar cüzdanlarda hep. Bunlara fazla girmeyeyim. E, Matilda kolye istedim demiştim. O burada. O gayet... Ah, burası kadife. Çok güzel şu şekilde. Bunu gerçekten kullandım, beğendim. Sevdim, zaten sevmediğimden değil. Sadece yaptıklarının yanlış olduğunu belirtmek istediğim için şu anda bunu çekme gereği duyuyorum. Aldığım saati de göstereyim. Saatler de çok güzel paketlenmişti. Benim aldığım saat buydu. Şu şekilde.
Şöyle. Ee, arkadaşıma da bunun şeffaf olanını aldım. Aynısı. Sadece şeffaf kordonu var. Ve burası farklı. Aynı hani alien deseni falan var. Okey, onlar da çok güzel. Çok güzel paketlenmiş geldi. Orada memnunum. Bir buçuk haftada geldiler. Biyolarında yazdığı gibi gelmedi. Ayrıca e, o ürünlerin hepsi stokta olduğu gösteriliyor. Ve <clears throat> hani kalem kutu kalmadığı için size dediler bunları hediye olarak yolladık. Siz beni bilgilendirmeniz gerekmiyor mu? Sizce öyle değil mi? Hani kalem mesela Ola Fashion'da beni bu yok bu yok diye bilgilendirdiler. Bilgilendirir ki ben bunu neden isteyeyim mesela şunu? Yani. Neyse. Ee, bunu bilgilendirmeniz gerekiyordu kesinlikle beni. Bu yok bu yok diye. Kafanıza göre yolladığınız ürünlerle insanları memnun edemezsiniz. Bunu belirtmek istiyorum ve bu yaptığınız çok saçma bir şey. İnsanları hani bilgilendirmeniz gerekiyor. Bu yok, o yok, başka bir şey ister misiniz? Bir de hani diyorsunuz ki bana e, o kalem, kalem kutu nerede çıktı? O cüzdanı yollayamıyor, sonra yolluyorsunuz. Neyse, sadece bir ürün hakkında bilgilendirme yaptılar, onu da yollayamayız, değiştiremeyiz diye söyler. Uzununu yollayalım dediler. Uzun zaten çok çirkindi diğer beğendiğim. Zaten çoğunu karıştırmışsınız, birini uzun birini kısa yollamışsınız falan filan. Kendi kafanıza göre takılmışsınız yani. Benim oraya uzun yazdığımı kısa yollamışlar. Hep orada işaretledim. Ben boş boşuna işaretleme yapmışım yani internet sitesinde. Boş boşuna uğraşmışım. Kısacası Bitbutik'i hiç beğenmedim arkadaşlar. Bir daha da asla alışveriş yapmam. Asla demiyorum ama alışveriş kesinlikle yapmayı düşünmüyorum. Hatta ailem de izin vermez bu saatten sonra. Çünkü hani niye? Niye alışveriş yapayım? Başka yerlerden şansımı denerim işte. Olmayacağını biliyorum. Neyse, yine çok konuştum, gevezelik yaptım. Takılara bahsedeyim. Samsun'da yaşayanlar için çok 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 güzel bir yer biliyorum. Mecidiyeköy'ün ilk girişinde bir tane takıcı var. Hem takı satıyor hem şal satıyor. Şallar on lira bu arada. Atkılar falan satıyor. X P'nin falan ürünlerini satıyor. Kozmetik ürünleri satıyor. Bir sürü şey satıyor. Bir sürü bir sürü. Bu takıyı şu kesin soracağınızı biliyorum. O yüzden hemen söyleyeyim. Bunların ikisini sadece altı buçuk liraya aldım oradan. Bunlar normalde internet sitelerinde on lira. Ve ben bunu altı buçuk liraya aldım. Çok mutluyum ve burada e, bunlar satılıyor. Burada da on lira. Ve gerçekten çok tatlılar, çok güzeller. Çok hoşuma gidiyorlar. Her şeyle uyuyabiliyorlar. Bunların ikisini aldım ve dediğim yerden zaten Mecidiye Çarşısı'na giriyorsunuz. Hemen hemen solda. Aynen solda. Orada e, dönerciler var iki tane. Onların karşısında zaten Mecidiye'yi bilen, Samsun'u bilenler bilir zaten orayı. Hemen anlayacaklar. Ayrıca Bunu da oradan aldım. Bunu da yedi buçuk liraya aldım. Ki bu da on liraya falan satılıyor. on liradan fazla da olabilir, bilmiyorum. Bu, ayrıca he, şu bunları yirmi liraya aldım. Yani bu hediyeydi, orası ayrı. Bu cüzdanlar yirmi lira. Bu da yirmi lira. Ve şu Matilda kolye de on liraydı galiba, indirimdeydi, öyle bir şey. Aldım. Aa, Samsun, bir de Samsun'da yine Mecidiye Çarşısı'nın içinde bir liraya e, satan bir takıcı var. O da Kolezyumun karşısındaki arada. Hemen zaten orayı gen-, genel olarak biliyorlardır. Bunu aldım ve çok hoşuma gitti gerçekten. bir liraydı. Sadece bir lira. Şunun tatlılığına bakın. Normal bir yerde beş liraya falan satılıyor bu chokerlar. Choker. Doğru mu söyleyeyim? Neyse bunu, bunu bir liraya aldım ve çok memnunum. Yine oradan alışveriş yaparım. Ayrıca Sinop'ta yaşayanların da bildiği yer Carrefour'un arkasındaki bir tane takıcı var. İkinci arkadaki. Bunları oradan aldım. Ben aldığımda on iki buçuk liraydı bunlar. Şimdi galiba on liraymışlar. Öyle bir şey olması lazım. Ben bunları geçen sene aldım. Bunu da sürekli videolarımda sorduğunuz için söylüyorum. Bu şekilde şu an on lira galiba. Ve hani demin gösterdiğim şu kolyeler falan hepsi orada var. Bunlardan da var. Farklı çeşitleri olsa bile. Bir sürü çeşit kolye var. Sinop'ta olanlar da oradan alabilir. Samsun'da olanlar da dedi-, dediğim yerlerden bakabilirler ama bundan başka kolye yok. Yani bir liraya şunu satamayacaklarına göre size zaten. Ve ben şimdi Instagram butiklerinin bazılarını gömdüm, bazılarını övdüm, bazısını övdüm, bazısını gömdüm. Ve size birkaç ipucu verdiğime göre videomu sonlandırabilirim artık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bayağıdır kamera karşısına geçmediğim için lütfen yanlışım olduysa affedin beni. Bunun dışında beğendiyseniz de beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dipnot olarak şunu eklemek istiyorum. bir Ocak'ta çekeceğim bir video vardı. Çoğunuz bunu bekliyor biliyorum. Ee, bunu bekliyor biliyorsun, biliyorum. İkinci kere neden tekrarladım neyse. Ee, bunu en yakın zamanda çekmeye çalışacağım çünkü yeni iyileştiğim için yeni video çekme fırsatı buluyorum. Bunu da hemen çekmeye çalışacağım. Neyse ben yine çok uzattım. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.